Arkadaşlar hepinize selamlar. Nimo.tv/doh adresinde yayındayken komik anlar izliyorduk ve motor desenine denk geldik. İzleyicilere değer mi değmez mi oylaması yaptık ve yaklaşık olarak 2000 kişi değer dedi. Geriye kalan 500 kişi değmez dedi. Biz de 2700 gayma bastık. Köpeğimin bir yıllık mama masrafını büyük ihtimalle bastım. Bu videoya çok sağlam bir like bekliyorum. Bir tık moralim bozuk, inşallah bütün UC'lerle alırız diye düşünüyorum. Hemen açıklama kısmında Per Dijital linki var. Per Dijital linkinden alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yok böyle bir para yok ya.
Buradan Doha bakıyoruz.
Bak abi.
Evet. Bunun sesi kısılmıyor mu ya?
Kısılıyordur abi şimdi.
Kısılmıyor.
Kısılıyordur ya. Salak salak konuşma.
Kısılmıyor. Ha, kıstım abi.
Abi yani biz bir motor desenine baktık. Çok güzelmiş.
Kutu mu açacaksın? Ne yapacaksın?
Kutu açacağız abi.
Hangisi?
Motor.
Bende de UC yok.
Nasıl yok ya? Vardır sende cepte bir şeyler kurcala.
Para falan sıfır, bende hiç yok.
Azıcık gönderiver ne olur.
Maalesef.
Allah kahretsin, nasıl yok? Beni kandırma yeter. Yeter lan. 512.
Sen ezbere mi biliyorsun?
Evet.
Allah'ın dilencisi, evet.
517. 808.
Kardeşim feda olsun sana.
Vallahi lan ulan var ya. <laughs>
Heh, geldi kanka.
Ya Allah seni kahretsin.
Ne oldu oğlum?
Abi oha, o kadar UC gönderilir mi?
Biraz sarsıldı ama. Bütçem bir tık sarsıldı kanka. Bu hafta taşınmak falan zorlanacağım bayağı ya.
Hadi ya, sen dalga geçiyorsun ya. 60 UC nedir abi? Tamam şöyle yapalım o zaman. Şimdi 8100 UC'yi ben senden her ay taksit taksit alayım. 666.
Tamam ben 60-60 ödeyeceğim kanka.
Tamam 60-60 ödesen bana. <laughs> Kaç yıl? 100 ayda falan ödüyor bu arada. Tamam teşekkürler.
Hayırlısı kardeşim.
Tamam çok teşekkür ederim. Oo geldi geldi. Kralsın sen.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi öpüyorum seni. Heh.
Chat'e selam söyle.
Aleykümselam.
Duyuyorlar. Chat Allah'a emanet. Ama ben bu kadar yolladım. Sen bana yolladığında ben chat'e 10 tane Royal Pass çekilişi yaptım. Adamsan 10 tane sen yaparsın.
<laughs> Yo biz ayın 3'ünde 3 Aralık'ta iPad Air çekilişi yapıyoruz.
Kardeşim önümüzdeki hafta benim de iPad çekilişim var da.
Tamam iPhone 12 çekilişi de yaptık biz.
Instagram Egoist Pati'ye SA yazan ve takip eden bir kişiye Royal Pass veriyorum şu anda. Hadi eyvallah.
Alihan burayı sansürle. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam.
Evet.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
8322 UC'miz var. Şimdi Per Dijital'den hemen UC'lerimizi alalım. Şu motor desenini almanın vakti gelmedi bir chat. Bence geldi. Ego'nun bize yapmış olduğu 900 liralık bağış sayesinde 8300 UC'miz var. Şimdi 16.000 UC'miz var. Yetti mi?
Yetmedi. Şimdi 24.000 UC'miz var. Yetti mi? Yetmedi. Şimdi 32.000 UC'miz var. Yetti mi?
Yeter ulan ibine.
Şaka şaka, yetti yetti. O kadar o kadar, daha fazla yok, daha fazla yok arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ben ne yapıyorum? Popülerlik dilenmeyi unutmamam lazım. Arkadaşlar popülerliklerinizi gönderirseniz çok ama çok seviniriz. 512, 517, 808 UC'de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Oğlum benim kendi ayarlarımda niye bunlar kapalı? Ben kendi emülatörümde mi kapattım bunları ya? Barış abiye yaptığımız kışkırtmada bunlar, ben kendi şeyimi mi kapatmışım? Çok iyi. Barış abiye yaptığımız kışkırtmayı da sağ üst taraftaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz bu arada. Premium sandık 4 gün sonra yenilenecek. O zaman 4 gün sonra premium sandık videosu gelecek. Bu arada attığımız sandık videoları fazla izlenmiyor arkadaşlar. Gerçekten ağzınızı burnunuzu kırarım, videoları izlemeyi unutmayın. Aracı modifiye et. Şimdi bu aracı almak mı var yoksa motoru mu almak var? Abi bence motor ya. Chat. Şşş. Motor ya. İkisini mi? Nasıl ikisini ya? İkisini yapamayız. Dur bekle, o zaman ben oylama yapıyorum. Hangisi? Ben bunun full haline nereden bakıyorum? Abi bu böyle oluyor. Motor böyle oluyor abi. Abi herkes motor demiş ya. Bak 1600 oy var motor demiş. 1300 oy var Uaz demişler ya. Tamam. Motor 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 motor. Gel arkadaşlar, bu videoya 70.000 like bekliyorum. Like'ınızı atmayı unutmayın. Hızlıca videoya hızlı bir şekilde hızlıca hızlı başla. Haydi haydi hayırlı olsun. Eğer yeterse paramız ikisine de yaparız. Şimdi bana hangileri çıkınca benim sevinmem gerekiyor? Şimdi öyle bir şeyimiz de var. Dur bakayım. 3 tane bundan lazım. Boya lazım. E diğer şey İngiliz anahtarı neye yarıyor? İngiliz anahtarı? Anahtar modifiye için mi? Ya ben bayağı motora çıkaracağım o zaman. Sıçtık abi. Ben bu kadar motor çıkarmam gerektiğini bilmiyordum. Aa çıktı lan. Tamam lan, basitmiş ya. Değilmiş. Sıçtık ya. Sıçtık ya. Bum. Bir tane geldi. 50k gider demiş. Çıkmaz ya 50k'ya. Motor geldi. Alkış. Bir dakika. Şimdi bir şey soracağım. Bana bir tane daha motor çıkınca ne veriyor? Kaç tane bana bundan veriyor o zaman? 5 tane. Gel. Direkt gel kanka. İngiliz anahtarı. Ya da kurbağacık mı deniyordu buna ya? 2 çok güzel. Onlu patlat. 5. Tamam, gerek yok. <laughs> Niye gelmiyor lan? Şimdi Uaz'a mı dönsek? Bir tane de Uaz mı alsak acaba? Ne yapsak? Bir şey geleydin lan bari. Lucky doldu, bir şey gelecek. Lucky doldu, bir şey gelecek. Motor geldi. Tamam. Bir şey daha gelecek herhalde. Oy! Oo! Ne oluyor lan? Uy! Ben kemençe çalamam da daim dar olur bana. Bir horon havası çal de kurban olayım sana. Bir dakika, motorlar çıktı benden, şimdi kaç tane oldu bunlardan? Bakayım. Tamam, şeyden bakacağım, dur. Bir tane daha çıkınca üstüne basıp bakacağım. Tamam. Tamam, kurbağacık geldi. Tamam, kaç? 19 tane. Tamam lan, yükseltiriz biz bunu ya.
Tamam, şimdi Uaz'a geçiyorum. Geriye kalanların hepsi aynı zaten. Şimdi bir de Uaz'ı alalım buradan. Gel. Gel birazcık da Uaz alalım. Kesin ben bunu yaparım. Sonra farklı bir araç gelir bak. Boya çok mu gidiyor? Ya şaka yapmayın ya. Şaka yapmayın ya. Uaz'a çok gitmesin ya. Lütfen ya. Boya sıkıntı. Bakacağım kanka boyaya. Ver artık Uaz'ı. Luck 98 bu arada hala gelmedi. Şimdi bir tane açınca gelecek. Bir tane açtım. Tamam. Geldi. Bunu aldım. Bu arada motoru çok kullanmıyorsun. Motor açma diyen arkadaşlar. Motor benim en çok sevdiğim şey. Görünüm olarak da hız olarak da. Solo squad oynarken efsane sarıyor yani motor. O yüzden motoru yükseltsem benim için daha iyi olacak. Şimdi motor geldi yine. Tamam. Oy 1 2 3. Bir tane de motor çıksaydı var ya. Bittiydi. Gel. Bum. Gelmedi. Bum. Luck doldu. Lucky doldu. 60'tan ne oldu direkt. Güzel gelmesi lazım direkt. Tamam 2. Hayır. Gel. Bir oron havası içel de kurban olayım sana. Kaç tane bana şey gerekiyor? 30 artı 21 15 artı 84 tane bana bu lazım. Motorun nihaisi daha iyi. Her türlü motorun nihaisi daha iyi. O yüzden beni feleğimden şaşırtmayın, ben motoru alacağım. Gel. Bum. Boya gelsin çok sevinirim. Boya evet. Motor çok güzel. 84 tane gerekiyor ya. Kaç tane vardı bizde? 35. Oo. Güzel geldi. 5 tane geldi. Sanki bir tane motor çıkmış gibi oldu. Motor. Gelmedi. Çağıramadık. Çağıramadık. Bum. Olmadı. Bum. Geliyor motor. Gelmedi. Motor. Gelmedi. Motor. Gelmedi. Oy. Çok güzel. Bir tane daha versene motor. Kral bir tane daha motor ver. Şaka yaptım. Aha motor geldi. Oğlum ne oluyor lan? Şşş. Ananı bir şey düştü. Ne bu? Devam. Onlu. Gelsene bana bir araba. Hadi bir araba. Ver artık araba ya da motor her neyse. Geçtim. Ver motor. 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 Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir tane de... Hayır olmadı. 7 oldu. 7 oldu. Bende kaç tane oldu şimdi bu? 17 KUC kaldı ya. Bu neymiş? Bu oyuna para yatıran maldır bu arada. Gel. Bum. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar köprü altında onlar. Sorarlarsa beni susacağım. Geç. 3 tane boya gayet iyi. Gayet iyi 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 tamam. 54. Geç.
Bir tane. Bir tane daha ver lan. Allah seni kahretsin. Boya gelince de üzülemiyorum da ya. Üzülmek istemiyorum boya gelince. Gel. Kardeşim. Bir tane güzel. Güzel. Samimi. Samimi. Bir. Motor. Tamam, çok güzel. Çok güzel. 5 tane daha oldu. Hızlıca devam ediyorum. Hızlıca devam ediyorum. Bum. Hadi bir tane motor geliver ya. Şş, motor geliver ya. Motor geliver. Ver bir tane daha motor, kendi yolumuzu bulalım ya. 5 tane. İyi, güzel. Bu videoya efsane bir like bekliyorum. Haydi onunla açmaya devam edelim. Bize kaç tane lazımdı chat ya? 84 tane lazım. 84 tane, 89 oldu. Tamam. Tamam, burada bitti. Bitti. Tamam. Tamam. Şş, tamam. Şş, tamam, tamam. Şş, tamam. Araç modifikasyonu değil de motor modifikasyonu istiyoruz biz. Biz niye kuşandık oğlum onu? Bunu da kuşanalım o zaman. Tamam. RP'den boya alacağız. Tamam, onların hepsini yapalım. Bir dakika dur. Royal Pass. Bayağı bir boya gerekiyor. Ben direkt buradan Royal Pass'e tıklayayım abi. Bende bu kadar BP yok. Tüm BP'yi buraya basmak şu anda istemiyorum ama bir onlu alırım. Bir onlu alırız kanka. Gümüş parçacıkla al. Tamam, o da var, doğru. Gümüş parçacıkla. Bunları aslında unutmamamız lazım da. Bunları unutuyoruz ya. Haftalık sınıra geldik. Her pazartesi günü olduğu zaman böyle almamız lazım. Tamam, biz şimdi şöyle bir bakalım. Kaç tane olmuş bizde? Şöyle 6 tanesini bir birleştirelim biz de yine de. 89 tane böyle 193'te boya var. Zaten 105 tane, 105 boya en son seviyede yapılıyor zaten. Ben o yüzden gel abi buraya. Gel. Bu arkadaki güç artıyor mu? Daha hızlı gidiyor mu yarı motorumuz? Gitmiyor değil mi? Lan boya bitti. 28 tane boyam mı var benim? 150 eksi 28 122 artı 105 227 227 çarpı 40 9800 UC. Ulan tam mı? Hack. Hackledik. 9080 UC'ymiş bu arada arkadaşlar. Hacklemek falan filan yok. Sherlock abi. Tamam, çok güzel. Ya ağzına sıçayım ya. Oğuzhan sen niye böyle bir şeyin altına yattın? Evet, altına yatmak deniyor buna. 227. Vay benim başıma gelenler.
Seni de alacağım lan ama daha sonraki videoda. Hemen almayayım yani. Şimdi hemen arka arkaya aynı video olmasın yani. Tamam. Geliyor. Geliyor. Yaptım. Evet. Şimdi her şeyi ayarladığımıza göre ben buna bir modification yapmak istiyorum. Modification, modification. Gel buraya. Tamam, burada ha, bunlar bir şey değilmiş lan, tamam. Tamam, böyle fosfor yeşili de çok güzel. Aga bu neymiş lan? Aga bunlar çok iyi bu arada. Tamam, altın rengi tekerler. Amortisörlerimiz tss, tss. Olabildiğince bokunu çıkarmamız lazım ön tarafının. Aynen, aynı bunun gibi mesela. Chat. Aynı bu. Egzoz. Bokunu çıkartan. Oy. Oy. Bu değil ya. Bu egzozu boyayabiliyor muyum ben? Egzoz boyanıyor mu? Boyanmıyor mu? O zaman bunu yapalım. Bak bu güzel. Ben şeyi sevmedim ama ya. Ön tarafı farklı renk. Alakasız şu anda bu renkle. Abi turuncu tekerle uygun. Tekerle tekerle chat. Önü 4 numara yap diyor herkes. Bu yapayım. Oy, tekerle uygun, tekerle uygun. Pembe mi yapayım? Ya bu ne? <laughs> Tekerler garanti bu arada şey. Sarı. Şimdilik böyle. Daha sonrasından stili değiştiririz zaten. Herkes pembe efsane diyor ya. Tamam pembe yapayım chat. Ne olsun, pembe olsun. Egzoz tabii ki de bu. Egzozu hiç değiştirmeyeceğiz. Stillerden de hadi bu da mor olsun. Oldu mu? Tamam, kaydediyorum böyle. Oğlum tekerler o zaman. Abi tekerlere farklı bir şey yapmamız lazım ki o zaman. Ne diyorsunuz? <laughs> Şimdi bunun tartışmasına girdik değil mi? Ya çok kötü oldu ya. Eğitimedir gir deneyelim demiş. Tamam. 10.000 UC boşa gitti demiş. 35K UC bastık kardeşim ama sen bilirsin. Aa, ne olur beni tanımayın oyunda. Ben yokum. Doch değil o. Doch değil o. Birazdan bağıracaklar. Doch diye bekle. O ben değilim. Ağzına sıçtınız mı motorların ya? Aa, motor yok. Bu ne oğlum? Ya tekerleri de görseydik iyiydi de. Tekerleri göremedik işte ya. Eğitim moduna gir. Evet, eğitim moduna gireceğim. Dur bekle. Dur Allah için ben bir kendi rengimi yapayım mı? Chat. Bak bana güveniyor musunuz? Evet güveniyorsunuz. Bak şimdi. Bana güveniyor musunuz? Hayır diyecek herkes şimdi. Ne alaka? Sarı. Tamam mı? Bunu da, bu da sarı. Tamam mı? Rengimiz de turuncu. Tamam mı? Bak. Bak iyi izle şimdi. Motor o kalsın zaten. Bir de şöyle, tamam mı bak. Hafif kırmızılık her zaman chat iyidir, tamam mı? Bak bak şimdi. Çok cafcaf. Evet yani ben buradayım, beni vurun diyor yani motor, anladın mı? Hassasiyet hala ayarlı değil. Zıplama tuşu da çalışmıyor. Mouse'umla nereye hareket ettirirsem solda hareket ediyor, ben anlamadım. Ha, jiroskop açık olduğu için. Tamam, o zaman monitörü elime alıp böyle sağ sol yapacağım o zaman. Tamam. Tamam, sağ ol kanka. Allah razı olsun. Bak motora. Bak abi. Bak nasıl parlıyor. Daha iyi abi bu tabii ki de.
Abi şöyle bir poz. Şöyle bir poz verelim. Abi bence bunun plakaya istediğimiz şeyi yazabilmemiz lazımdı bence. Plakaya bence istediğimiz şeyi bence plakaya direkt doch yazabilmeliydik ya. Çok güzel olmadı mı? Renkli setini giy Carlo. Oha, bir dakika. Oha, o Carlo'nun setini giyip rengarenk setini giyip bunu da normal turkuaz rengine çeksek var ya. Tamam, bu arada biz videoyu burada durduralım. Arkadaşlar yayındayız şu anda ayrıyetten Nimo TV üzerinde. Nimo TV'deki yayınlara katılmayı unutmayın. Biz şimdi bu motoru hala böyle bir şeye evirmeye çalışacağız. Haberiniz olsun, Nimo TV'ye gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.